Bölüm, Onsuz geçen pazar. İlk başta fark etmemiştim. Aşkın başında insan bazı şeyleri görmezden gelir. Yokluğun arkasına anlam yükler, sessizliğin içine bahaneler sığdırır. Onunla geçirdiğim haftalar öyle dolu, öyle güzeldi ki. Pazar günlerinin sessizliği bana başta bir lütuf gibi gelmişti. Belki ailesiyle vakit geçirmek istiyor, demiştim kendi kendime. Belki sadece dinlenmek istiyordur. Herkesin yalnız kalmaya hakkı var, değil mi? Ama zamanla o sessizlik büyüdü. Boşluk oldu. Sonra yara. Her şey pazartesi başlayıp cumartesiye kadar bir masal gibi akıyordu. Sabah mesajları, öğlen araları, gece geç saatlere kadar süren konuşmalarımız. Gözlerime baktığında içimi ısıtan o parıltı, ses tonundaki güven veren yumuşaklık. Gerçekti. Buna inanıyordum. Ama pazar geldiğinde, her şey kayboluyordu. Sanki bir düğmeye basılmış gibi. Telefonu sessize alınmış değil, kapatılmış gibiydi. Ne bir mesaj geliyordu, ne de attığım mesajlar okunuyordu. Aradığımda çalıyor ama açılmıyordu. Bir boşluğa konuşmak gibiydi. Bir hayaletle sevişmek gibiydi. İlk birkaç pazar, sabrettim. Ama sonra dikkat etmeye başladım. Her cumartesi gecesi bir bahane buluyordu. Bugün biraz yorgunum, erken yatacağım. Annemin başı ağrıyor, yanına gitmem lazım. Telefonumun şarjı bitmek üzere, konuşamayacağım. Hep bir bahaneydi. Ama hepsi, çok iyi hazırlanmış bahanelerdi. Çok tutarlıydı. Çok düzenliydi. Çok planlıydı. O kadar planlıydı ki bu bile şüphe uyandırmaya yetiyordu. Çünkü hayat bu kadar dakik çalışmaz. Ama onun pazardan pazara ortadan kaybolması saat gibi işlemişti. Bir keresinde, sırf içimdeki kuşkuyu yatıştırmak için sabah erken kalktım ve ona bir günaydın mesajı attım. Cevap yok. Öğlen bir özledim mesajı daha. Yine sessizlik. Akşam ise sadece bir tane kalp emojisi gönderdim. Görülmedi. O an anladım ki, ben tek başımaydım. En azından o günler boyunca. Pazartesi sabahı geldiğinde ise her şey normale dönüyordu. Sanki o gün hiç yaşanmamış gibi. Sanki beni hiç merak etmemiş gibi. Ve ben, o pazarı yok saymaya zorlanmış gibi. Yüzüne baktığımda suç yoktu. Gözlerinde bir kaçış izi bile yoktu. Ama işte, tam da bu beni paramparça etti. Çünkü bir insan ya çok iyi yalan söylüyordur ya da seni hiç ciddiye almıyordur. Bir gün sormaya cesaret ettim. Pazar günü ne yapıyorsun? Tüm gün ulaşamıyorum sana. Yüzüme baktı, hiç tereddüt etmeden gülümsedi. Annemdeydim. Orada çekmiyor, biliyorsun ya. Hayır. Bilmiyordum. Ne annesini tanıyordum, ne evini, ne ailesini. Birlikte geçen onca zaman boyunca bana hiç ailesinden bahsetmemişti. Ne bir fotoğraf, ne bir hikaye. Sanki hayatı, pazartesi sabahı benimle başlıyor, cumartesi gecesi benimle sona eriyordu. Ve pazar? Bana kapalıydı. Sanki o gün, başka bir hayatın içindeydi. Sonraki pazar, onun evinin önünden geçmeye karar verdim. Kendime sadece tesadüfen oradaydım diyecektim eğer bir şey olursa.
Ama evde değildi. Işıklar kapalıydı. Araba da yoktu. Komşular bile yoktu sanki, sokak ölü gibiydi. Ve ben, o ölü sokağın ortasında, kendimi terk edilmiş hissettim. Sevilmemiş değil. Ama yarı yarıya sevilmiş gibi. En kötü sevgi biçimi bu işte. Seni birinin tam kalbine koyduğunu zannederken, aslında sadece boş zamanlarında var oluyorsun. O gün, eve dönerken gözlerim dolmuştu. Ama ağlamadım. Çünkü hala inandığım bir şey vardı. Bir gün bana her şeyi anlatacak. Ya da ben, her şeyi kendi gözlerimle görecektim. Bölüm, parfüm, gölge, hata. İnsan bazen küçük bir detayı fark eder ve bütün dünya yerinden oynar. Benim için o detay, bir kokuydu. Bir sabah, pazartesi, her şey yine sıradan başlamıştı. O bana kahkahalarla "Günaydın sevgilim" yazdı. Ben "Nasılsın?" diye sordum. "Harika" dedi. "Dün annemle uzun uzun sohbet ettik. Çok iyi geldi." Yine o pazar yalanı. Yine o kusursuz senaryo. Ama o sabah bir fark vardı. O sabah, o koku üzerindeydi. Kapıdan içeri girdiği an, odada yeni bir şey vardı. Tanıdık olmayan ama rahatsız edici şekilde belirgin bir şey. Keskin, ağır ve yoğun bir kadın parfümü. Ona ait olmayan. Hiçbir zaman kullanmadı. Ben onun teninin kokusunu ezbere bilirdim. Onun saçlarındaki şampuanın markasını bile gözüm kapalı ayırt ederdim. Ama bu koku, o değildi. Bu, başka bir dünyaya aitti. Bu, onun başka biri gibi koktuğu tek andı. Ve o an bir şey içimde kırıldı. Gülümsüyordu, konuşuyordu, bana dokunuyordu. Ama parfüm başka bir kadına aitti. Bu, bir başkasının izi gibiydi. Görünmeyen ama yakıcı. Sessiz ama bağıran bir ihanet gibi. Gözlerimi kaçırdım. Sustum. Ama içim çığlık atıyordu. O gün boyunca onun her hareketini gözlemledim. Her kelimesini tarttım. Her mimik, her nefes bir ipucu gibiydi. O farkında değildi ama ben artık bakmıyordum. İzliyordum. Öğleden sonra, kahve içerken telefonuna bir mesaj geldi. Gözleri bir anlığına değişti. Bir şey sakladı. Ekranı kapattı. Ama geç kalmıştı. O an sadece bir saniyeydi ama, bir ömrü sarsmaya yetti. O gece, tuvalete gittiğinde telefonunu koltuğun üzerine bırakmıştı. Ellerim terliyordu. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Ama dayanamadım. Telefonu elime aldım. Parmak iziyle kilitlenmişti. Ama yıllar önce paylaştığı bir detayı hatırladım. Parmak izimi sol elimle de açabiliyorum. Çünkü sağ elimde fincan tutarken hep sol elimle açıyorum. Telefonu sol elinin parmak ucuyla açtım. Ve dünya durdu. Bir isim. Bir mesaj. Dün gece yine cennetti. Senin tenin hala üzerimde. O an içimden geçen tek cümle şuydu. Ben neyim? Ben onun hayatında sadece haftanın 6 günü müydüm? Ben onun gerçeği miydim, yoksa sadece bir hikayenin süsü mü? Tuvaletten çıktığında gözlerimin içine baktı. Hiçbir şey söylemedim. Yüzüme dokundu, gülümsedi. Ama artık hiçbir şey aynı değildi. Gece boyunca düşündüm. O mesajı silmeli miydim? Ona yüzleşme mi yapmalıydım? Yoksa rol mü yapmalıydım? Ama asıl hata şuydu. Ben artık kendi hayatımda bir figürandım.
Kendi ilişkimde sessiz bir tanıktım. Onun sahte mutluluğunun içinde boğuluyordum. O gece ilk defa uyuyamadım. Düşünmek bile acı veriyordu. Gözümün önüne gelen tek şey, onun başka birine sarıldığı ihtimaliydi. Başka bir ten, başka bir gülüş, başka bir pazar. Ve işte o an karar verdim. Gerçeği öğrenmeliydim. Ne pahasına olursa olsun. Çünkü bazen insanın en büyük hatası, sevmek değil. Kime güvendiğini bilmiyor olmak. Bölüm, benden sakladığı hayat. Bazı kapılar vardır. Bir kez açıldığında bir daha kapanmaz. Benim için o kapı, onun hayatının gerçeğiydi. Artık rol yapamayacak durumdaydım. Gözlerim onun her hareketini izliyor, kulaklarım her kelimesini ayıklıyor, ruhum ise artık parça parça dökülüyordu. Artık her dokunuşu yalandı. Her seni seviyorum yankılanan bir boşluktan ibaretti. Ama cevaplar gerekiyordu. Ve ben onları bulmak için en karanlık yere inmeye hazırdım. Onun gerçek hayatına. Başladım, sessizce. Soru sormadan, iz sürerek. İlk ipucu sosyal medya oldu. Hep gizliydi. Hiçbir fotoğrafımızı paylaşmazdı. Ben özel yaşamıma karışılmasından hoşlanmam, derdi. Ben de anlamaya çalışırdım. Ama şimdi, o özel hayat beni yok sayıyordu. Yan hesabını bulmam günler sürdü. Bir kadın ismiyle açılmıştı. Ama profil fotoğrafındaki gözler, onun gözleriydi. Soğuk, mesafeli ve bambaşka biri. Benim tanıdığım kadına hiç benzemeyen biri. Fotoğrafları inceledim. Bir adamla, aynı adamla defalarca çekilmiş kareler. Pazar günleri geziler, plajlar, kafe köşeleri, sarılmalar. Benim yalnız kaldığım günler, onun başka bir adamın omzunda huzur bulduğu anlardı. Bir videoda kahkahası vardı. Ama o kahkaha bana hiç gelmemişti. Benimle gülerdi, evet, ama o kahkaha özgürdü. Bensizdi. Kendime sordum. Ben neyim bu kadının hayatında? Ardından gelen detaylar daha da ağırdı. O adamla bir kira kontratı, birlikte alışveriş listeleri, evcil hayvanları. Birlikte yaşanmış bir ikinci hayat. O adamın profiline baktım. Hayatımın kadını yazmıştı, fotoğrafın altında. Benim kadınım, onun hayatının sadece yarısıydı. O gün saatlerce duvara baktım. Dizlerim titriyordu. Kelimeler boğazımda düğümlendi. Gözyaşı bile dökemedim. Ben nasıl bu kadar kör olmuştum? Aşk insanı gerçekten böyle mi aptallaştırır? Yoksa ben zaten baştan kaybetmiştim de, sadece sevmenin büyüsüne mi sarılmıştım? Bir karar verdim. Onunla konuşacaktım. Son bir kez. Gerçeğin gözlerinin içine bakarak. O akşam onu çağırdım. Yemeğe. Her şey normaldi. O gülümsedi. Ben sustum. Yemeğin sonunda seninle bir şey konuşmak istiyorum, dedim. Gözleri dondu. Telefonumu açtım. Profilin ekran görüntüsünü gösterdim. Mesajları, fotoğrafları, videoyu. Hiçbir şey söylemedi. Yalnızca gözlerini kaçırdı. Ve sonra, üzgünüm, dedi. İki hayatım vardı. Birinde sevilmek istedim, diğerinde özgür olmak. Ben bir ağız dolusu kelimeyle susuyordum. Beni hiç sevdin mi, diye sordum. Bir an düşündü. Evet, ama seni hep hafta içi sevdim.
O an içimde bir şey sonsuza dek öldü. Beni parçalamadı. Beni yok etti. Kapıyı gösterdim. Hiç direnmedi. Çantasını aldı. Sessizce çıktı. O kapı kapandı. Ve ben hala oradayım. O gece, o an, o gerçekle baş başa. Bir insanın içinde bir başkasına yer açması ne demekmiş, öğrendim. Ama daha önemlisi, bir insanın seni sevip, yine de senden başka bir hayatı seçebileceğini. Artık her pazar, boş. Ama o boşluk, onun yokluğuyla değil, onun varlığıyla kazınmış bir yara gibi. Her sessizlikte onun kahkahası yankılanıyor. Ama artık, o kahkaha bana ait değil. Ben yalnızım. Ama en azından bir yalanda yaşamıyorum. Çünkü bazen en büyük özgürlük, en acı gerçekte saklıdır. Eğer buraya kadar geldiysen, hikayemi dinlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu hikaye bir şekilde sana da dokunduysa, beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve bunu duymaya ihtiyacı olan biriyle paylaşmayı unutma. Gerçek yaşanmış hikayeler ve içten itiraflarla dolu bu yolculuğa devam etmek istersen, şu anda ekranda yeni bir video beliriyor. Oraya tıkla, pişman olmayacaksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.